Tüm coinler yürüyor. Peki Pi neden yürümüyor? Pi neden fiyatı sabit gibi hareket ediyor? Arkadaşlar bunun cevabı oldukça basit. Öncelikle Pi'yi diğer coinlerle karşılaştırmayın. Bu coin listeleneli daha 20 hafta falan oldu. Yani bu coin oldukça yeni bir coin arkadaşlar. Tam olarak tahtası yeni yeni oturuyor ve beklentinin de üstünde bir sabitleme fiyatı var. Öncelikle bu coin'in liste olduğunda insanlara 0-0'lı fiyatlarda fiyatın oturacağı düşünüldü. Lakin baktığımız zaman son 4-5 haftalık hatta 7-8 haftalık duruma fiyatı 35 sentlerde oturmuş durumda arkadaşlar. Yani fiyat hala ben beklentimin üstünde ilerliyor diyebilirim. Kilitli olan arkadaşlar var. Elindeki coinler kilitli olduğu için bu coin'in uzun vadesini merak eden arkadaşlar var. Öncelikle elinizdeki coin miktarı umarım ki yüksektir. Elinizdeki coin miktarı yüksekse zaten bu coin'in gelecek vaat eden bir coin olduğu her açıdan belli arkadaşlar. 100 milyon dolarlık startup başlatmışlardı bildiğiniz üzere. Bu startupla beraber gelecek olan haberlerinde güzel olacağı bizlere belirleniyor. O yüzden ben bu coin'de uzun vade açısından herhangi bir tehlike görmüyorum. Yani sizin 10.000 tane coin'iniz varsa bu coin'leri kesinlikle güzel fiyatlardan satabileceğinizi ve güzel paralar kazanabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Minimum 6-7 dolarları eğer ki 2026'da 2027'de kilidiniz açılıyorsa 6-7 dolarlarda satabileceğinizi düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Şimdi buradan alıp dilediğiniz miktarlar olmadığında bana kızmayın. Bu benim şahsi fikrimdir. Çünkü coin ciddi manada gelecek vaat ediyor. Şu anda bir düşüş trendinde devam ediyoruz. Fiyat ATH seviyesinden 10x düşmüş durumda arkadaşlar. Yani ATH seviyesinden alıp <clears throat> yapan bir yatırımcı 10x'lik bir değer kaybı yaşamış durumda. Lakin ATH'tan çok fazla alan değil de 1.6, 1.7, 1.8'den alan yatırımcının oldukça çok olduğunu ve onlar açısından 4x'lik bir düşüş olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. O arkadaşların da bir anlık zararları çıkabilir arkadaşlar. Burada baktığım zaman yani fiyat 40 sentlere düştü. Bir anda 1.6'lara çıktı. Yani bir günde zararlarınız çıkıp artı kâra geçebilirsiniz. Büyük ihtimal bunu yaparlar. 1.6, 1.7'lere tekrardan çıkarırlar ve zararını çıkaranlar trenden atlar. Ondan sonra Pi coin ilerlemeye devam eder diye ben düşünüyorum. Burada onu yaptılar. Bakın şurada 3 dolardan alanlar, 2,5 dolardan alanlar elindeki Pi'leri sattı. Trenden atladı. Fiyat düştü. Şu anda Tekrardan bir güzel bir fiyatlamayla yine trenden atlayanlar olacaktır. Ve tekrardan Pi Coin yoluna istikametli bir şekilde ilerleyecektir arkadaşlar. Şu anda fiyat bazlı herhangi bir tehlike görmüyorum diyebilirim. Nasıl görmüyorsun? İşte fiyat düştü, her gün düşüyor diyebilirsiniz. Fiyat her gün düşmüyor. Fiyat her gün sabit kalıyor arkadaşlar. Ve piyasada oldukça olağanüstü yerlere gitmiş durumda değil. Yani burada baktığımız zaman şu anda BNB güzel şekilde gidiyor. AVAX güzel şekilde gidiyor. Birkaç tane yeni çıkan coinler, mesela Aster diye bir coin çıktı. O güzel gidiyor. Yani totalde toplam coin piyasasında iki elin parmağını geçmeyecek şekilde coinler iyi gidiyor arkadaşlar. Yani Ripple bile fiyatlamamış durumda. O yüzden sanki piyasadaki tüm coinler yürüdü gitti de Pi coin sabit kaldı gibi bir eleştiriyi ben şahsım adına kabul etmiyorum. O yüzden ben Pi coin'in geleceği açısından orta vade, uzun vade, hatta kısa vadede gelecek vaat ettiğini eğer ki piyasada izin verirse düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda hala panik yapılacak bir şey olmadığını altını çizerek düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Yatırım tavsiyesi değil de kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.